Skywashes nerede? Gelir herhalde şimdi. Ah, üzgünüm kanka, geciktim. Ah, Skywashes neredesin? Sabahtan beri yani e, bayağıdır seni bekliyorum. Üzgünüm. Uyan, neredeyse uyanamıyordum o yüzden. Annem uyandırdı. Ah, anladım. on dakika sonra ders başlayacak. Biliyorum. Tamam. Ee, nasılsın? Şey, Skywashes efendim. Hani benim tuhaf bir yanım vardı ya. Tuhaf bir yan mı? Evet, yani hani böyle kızınca falan sizi istemeyerek, hatta yapmayarak düşürüyordum. Ha, evet. Onu annem araştırmış. Gerçekten mi? Gerçekten ama ben de yani dünden beri bu konuyu düşünüyorum. Annemin dediklerine göre benim özel güçlerim olabilirmiş. Özel güç mü? İyi de sen zaten özel, senin zaten özel gücün var, boynuzun var. <laughs> Hayır, yani öyle güç değil. Nasıl peki? Yani bilmiyorum. Olağanüstü güçler olabilir. Ama annem sadece bir tahmin yürüttü. Yine de hala araştırma yapmaya devam ediyor. Of, anladım. Neyse. Ah, bu kız nerede kaldı böyle? Üzgünüm kanka, geciktim. Neredesin sen ya? Geciktim işte. Senin kaç dakikadır bekliyorum, haberin var mı? Tamam, özür dilerim. Bir daha böyle bir şey olmasın. Tamam. Rainbow Dash nerede? Rainbow Dash'i ne yapacaksın? Neden? Sonuçta o artık bizim grupta değil. Doğru, haklısın, unutmuşum. Kendisini burada göremedim.
Evet, göremezsin. Ama artık o da bizim düşmanımız sayılır. Peki ya Sunset'in grubuna katılmazsa? Hmm. Aslında bunu hiç düşünmemiştim. Sanırım ona zarar vermezdim. Hmm, anladım. Peki planını düşündün mü? Plan mı? Yani hani şu Sunset'le ilgili olan plan. Ha, tabii ki de düşündüm tatlım. Peki güzel bir şey bulabildin mi? Kesinlikle. Bu sefer Sunset kesinlikle okuldan atılacak. Hem de kesinlikle. Hatta atın, atılmayacağını değil, rezil bile olacak. Of, senden korkulur vallahi. Biliyorum. Neyse. Hadi ders gidelim o zaman. Hı hı. Dersin ne senin? Matematik. Ay. Benimki resim. Resim mi? Vay canına. Sabah sabah resim. Evet, ayrı sınıflardayız. Teneffüste görüşürüz kanka. Görüşürüz. Sanırım yeni okulum burası. Pekala. Vay canına, çok güzel bir okulmuş. Burada okumak için can atıyorum. Hı hı. Hı. Bu da kim? Sanırım yeni biri. Bavulu var. Onu aslında okulda hiç daha önce görmemiştim. Hmm. Fena bir tipe de benzemiyor aslında. Görünüşünü sevdim. Hmm. Ah, gidip tanışayım en iyisi. Hmm, nereden gidecektim ya ben? <clears throat> Hı?
Merhaba. Aa, merhaba. Sen sanırım okulda yenisin değil mi? Oh, evet. Anladım tatlım. Çok süslü bir anlaşılan. Acaba okulların, okulun popüleri falan mı ki? İsmin ne? Oh, uh, Applejack. Applejack. Hmm. İyi isimmiş. Teşekkür ederim. Senin adın ne? Rarity. Rarity mi? Evet, Rarity. Bu okulun en popüler, en güzel kızıyımdır tatlım. Hmm. Ve sana şunu söylemeliyim ki bu okulda birazcık zavallı ve ezikler olabilir. Gerçekten mi? Evet. Zavallı ve ezik kişilerle dolaşmayı hiç ister misin? Şey, tam olarak bilmiyorum. Tabii ki de istemezsin. Öyle mi? İstemez miyim? Ah. Adı neydi? Applejack. Bak Applejack. Burada zavallılarla dolaşmak yerine neden benim grubuma katılmıyorsun? Senin grubun mu? Evet. Üçüncü bir kişi arıyoruz. İki kişiyiz şu anlık. Ama eğer sen katılırsan sen de bizim gibi popüler olabilirsin. Yani tam olarak bilmiyorum. Düşünmen için sana bir gün verebilirim. Ee, peki. Neyse. Görüşürüz. Hmm. Neyse. Hmm. İşte Sky Wishles'da Sunset. Ah. Umarım beni aralarına alırlar. Yani işte annemin dedikleri böyle olabilirmiş. Vay canına. <clears throat> Ha. Rainbow Dash. Ee, merhaba. Merhaba. Şey, e, nasılsınız?
Sen neden bize iyi davranıyorsun? Aynen. Sen nasıl olsa Rarity ile birlikte değil misin? Ee, aslında hayır değilim. Ne? Ama sen Rarity'nin grubundaydın. Evet, hatta Rarity'nin grubunu seçmiştin. Evet ama ayrıldım. Peki neden? Çünkü yani sana çok fazla kötülük yapıyordu. Bana çok fazla mı kötülük yapıyordu? Evet. Her zaman seni okuldan attırmak için bir plan düşünüyor. Ah, Rarity. Ondan nefret ediyorum. Aynen. Neden beni bu kadar okuldan attırmak istiyor ki? Çünkü hem Rani için hem de popülerliğini korumak için. Ne? İyi de ben popülerliğini ne yapabilirim ki onun? Sonuçta Rani var ama yani. Ah, Rani belki beni sevmiyor yani. Ayrıca ben onunla sadece arkadaşım. Öyle mi? Evet. Yani hiç hoşlandığın falan yok mu? Ondan hiç hoşlanmıyor musun? Tabii ki de hayır. Hı hı. Tabii tabii. Kapa çeneni. Hı. Yani hoşlanıyor mu? Tabii ki de hoşlanıyor. Siz orada ne fısıldaşıyorsunuz? Hiçbir şey. Neyse, sen neden geldin peki? Beni grubunuza, yani sizinle takılabilir miyim? Şimdi mi aklın başına geldi? Hadi ama. Yani ne yapabilirim? Rarity'ye güvenmiştim o zaman. Peki, tamam. Katılabilirsin. Gerçekten mi? Gerçekten. Yani bana hiç kızgın değil misiniz? E birazcık. Ama tabii artık ıı, yani sonuçta geçmişte kaldı. <laughs> Tamam, neyse. Benim derse gitmem gerek. Görüşürüz. Görüşürüz. Senle de yapalım hadi. Aynen. Peki, görüşürüz.
Ah! Uf! Ah! Aniden baş ağrısı tuttu. Bu da ne böyle? Sanki biri buraya geliyor. Bunu sanki hissedebiliyorum. Ama bu nasıl olabilir? Hissedebiliyorum. Bu gerçekten çok garip olmaya başladı. Nasıl olabiliyor bu? Hatta her adımı duyabiliyorum bile. Yakınlaştı. Ah, şükürler olsun bir pony. Affedersiniz. Ee, e- evet. Şey, e, acaba B sınıfı nerede? B sınıfı mı? Evet. Ee, şey, B sınıfı şu tarafta. Şu taraftan sağa dönün, orada B sınıfını görürsünüz. Teşekkür ederim. Rica ederim. Bu arada ben Applejack, yeni öğrenci. Oh, ah, anladım. Ben de bu pony de kim diyorum. Ben de Sunset Shimmer. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben de. Hı, neyse. Görüşürüz. Görüşürüz. Cidden bu iş çok ciddileşmeye başladı. Gerçekten. Nasıl olabiliyor bu? Hemen bunları da anneme söylemem gerek, hem de hemen. Yoksa daha kötü şeyler bile olabilir. Hem de çok kötü.